Şimdi şunu bir şöyle göstereyim. Arkadaşlar istiyorsanız bu şablonun ekran görüntüsünü alın.
Evet.
Ee, kendi e, karelerinizi de buna göre istiyorsanız sayılandırın. Ondan sonra bu şekilde birleştirin. Ee, ondan sonra sizin için yapması çok daha kolay olacaktır. Bu şekilde başka çantaları da yapabilirsiniz. İlla aynı çanta olmasına gerek yok. Ee, bu gerçekten güzel bir şablon.
Evet. Bir de büyüklüğü de iyi yani. Hani birkaç sıra eksik olarak da yapanlar var şöyle.
Aynen. Tabii.
Ama bunun büyüklüğü buna göre iyi. Yani denedik biz.
Evet. Evet.
Deneme yanılmayla.
Şimdi e, nasıl birleştiriyoruz hocam?
Yani buna göre biz Büşra'la biraz evvel oturduk. Yan yana koyduk, büyük bir yere açtık. Sonra şuralardan iğneledik. Bunda bir şey yok. Yani bunları böyle böyle iğneledik.
Evet. Evet.
Şeyi de e, şu şeyleri de bize Neriman hocam çok güzel geçen gün anlatmıştı, e, tığlamasını. Üstüne e, biz farklı bir şey yaptık. E, çünkü e, Büşra dedi ki çok delikli dedi. Yani şimdi o da zevk. Herkesin zevk.
Tabii.